E, Sayın Cilar'a aldığınız, toparlayabildiğiniz kulis bilgileri sormak istiyorum. Bir, e, yani bu gelişmeyi diğer değerli gazeteci e, konuklarıma da sordum. E, bekliyor muydunuz, sürpriz mi dedim. Açıkçası bu formülasyonu e, ve böyle hızlı bir çözümü tahmin edemediklerini söylediler. Sizin için sürpriz miydi? Arka planı nasıl gelişti?
Şöyle, sabah saat dokuz gibi bana bu bilgi bir kaynak tarafından geldi.
Peki.
Fakat ben ilk okuduğumda buna ihtimal vermedim. Yani Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın güçlü Cumhurbaşkanı yardımcısı olabileceği bir formülü diğer partilerin kabul edemeyeceğini düşündüm ki hala bana kalırsa üç buçuk saattir süren toplantıda bu konuşuluyor. İçeriden de bazı bilgiler aldım, onları da aktarırım fırsat olursa. Ama ilk duyduğumda
Yo, hemen aktarın. Yani bunun, bu formülün e, üzerinde uzlaşma sağlanamama olasılığı mı var?
hayır, uzlaşma sağlanamama olasılığı yok ama Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a İYİ Parti'nin istediğini Kürşat Zorlu dedi ki yetkili ve icracı Cumhurbaşkanı yardımcıları olacaklar. Yani bir anlamda geçiş sürecinin eş başbakanları diyebiliriz. Kılıçdaroğlu sembolik Cumhurbaşkanı olacak ama iki isim yetkili ve icracı Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak diye tarif etti. Buna ilk itiraz Saadet Partisi ve Deva Partisi'nden geldi. Açık bilgilerden de bunu biraz görebiliyoruz. Ee, işte T V beşin genel yayın koordinatörü Mustafa Yılmaz katıldığı bir yayında masaya biri geldi ama dördü gidebilir dedi. Bugün birkaç saat önce yaptığı bir açıklamada. Benim görüştüğüm bazı Saadet Partililerin de buna yönelik itirazlarını gördüm. Deva Partisi de Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olması yönünde iki fikre sıcak bakıyor ama oradan icracı ve yetkili ifadelerinin çıkarılmasını talep ediyor. Ee, anlaşılan ve üzerinde uzlaşılan formül, bana gelen son bilgi, e, her liderin ve İmamoğlu ve Yavaş'ın eşit e, yetkilerle Cumhurbaşkanı yardımcısı olması yönünde.
Yani diğer daha önceki formül şuydu açıklanan. Her liderin e, ortak e, aday e, yanında, işte Cumhurbaşkanı'nın yanında e, bütün bu altılı masanın beş liderinin ve hatta altı liderin her neyse genel e, Cumhurbaşkanı yardımcısı olması yönündeydi.
Evet. Evet.
O zaman şu mu, yani diğerleri de, diğer liderler de Cumhurbaşkanı yardımcısı eşit statüde, peki Yavaş ve İmamoğlu da katılsın.
Evet. Evet. Yani e, şu an konuşulan ve üzerinde uzlaşılan e, formül bu. Ama
Eşitler arasında üstün olmasını istemiyor Yavaş ve İmamoğlu.
o, o istemiyor çünkü şöyle bir kaygı var açıkçası.
Peki.
Şimdi aslında bir önceki geçiş süreci yol haritası da bu arada yeni baştan muhtemeldir ki e, formüle edilecek. Bir önceki e, anlattıkları sistemde bile Bazı pürüzler gündeme gelmişti. Hatırlayın, Sayın Davutoğlu ne demişti katıldığı bir yayında? Cumhurbaşkanı bizim dediğimizi yapmazsa, eğer ters düşersek meclis, meclisten desteğimizi çekeriz, kriz çıkar ve ülke yeniden seçime girer demişti.
Evet.
Bir öncekinde bile aslında böyle bir flu bir fotoğraf karesi vardı. E şimdi burada iki isim, tırnak içinde söylüyorum, eş başbakan olacak. Diğerleri onun altında daha yetkisiz pozisyonda kalacak liderler. Bunu buna sıcak bakmadılar masada.
Peki siz bu formülün e, formülün tamamına hakim misiniz?
Saadet ve Deva Partililer.
Yani tam olarak hani Sayın Akşener konuşulduğu kadarını biliyorsunuz.
Hayır, biz konuşulduğu kadarıyla, çünkü bu yani bu dün gece ortaya çıkan bir şey.
Peki. Gece.
Ben sabah dokuzda bunu ilk okuduğumda bu haberi paylaşmadım.
Hmm.
Çünkü inanmadığım için paylaşmadım ama hakikaten gerçekmiş. Yani böyle bir formül bulunmuş İYİ Parti'nin masaya geri dönme şartı olarak. Ama e, şimdi çıkacak olan kararı göreceğiz. Şu anki fotoğraf karesiyle baktığımızda yine benim gördüğüm tablo, yine bir yetki krizi burada yaşanabilir. Çünkü bakın, bir sembolik cumhurbaşkanı olacak ama o cumhurbaşkanı yüzde ellinin üzerinde oyla seçilmiş olacak. Fakat icrada sorumlu olmayacak, yetkileri sınırlandırılmış olacak. Ama onun altındaki iki yardımcı veya ikiden fazla yardımcı işte hükümet yönetme konusunda yetkileri olacak.
Peki.
Ben bu yetkiler arasında bir çatışma olabileceği kanaatindeyim. Muhtemeldir ki şu an bu, bu görüşülüyor.
Peki.